Hemen teşekkürlerimizi de sunalım.
Tofaş, Bursa için bir otomobil fabrikasından daha fazlası. Spora kattıkları için Tofaş'a hocamız nezdinde teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hocam iyi ki varsınız. Bursa için önemli bir kulüpsünüz.
Sağ ol.
Gençlerimiz sizden faydalanacağına eminim. Bu arada gençler, her birinizi Başkanımız Mustafa Bozbey adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Etkinliklerimizin devamını diliyoruz gençlerden. Sizlerin de katılımınızı bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Bu arada şimdiden 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Bu arada aradaki farkı gördünüz değil mi? Spor yapan da spor yapmayan.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Bu arada tabii hem Uluslararası Spor Festivali hem de diğer görevler, kendileri de çok yoğunlar. Yine de bizimle buluştular. Bir kez daha kendilerine teşekkür ediyoruz. Buyurunuz efendim. Nasılsınız koç?
İyiyiz çok şükür.
Nasıl gidiyor sezon? Önce böyle bir hocamın genel değerlendirmeleriyle başlayalım istiyorum. Bu arada ben hocam, koç böyle gider gelirim. Siz hangisini söylüyorsunuz Orhun hocamıza? Koç. Ben daha çok işte eski hocam. Yine yaşımızı belli edeceğim.
Sıkıntı yok. Şöyle,
Tofaş adına şöyle bir özel sezon değerlendirmenizle başlayabiliriz. Başkanımızın da söylediği gibi çünkü çok önemli Bursa için, gerçekten çok değerli, çok kıymetli. Nasıl geçiyor sezon hocam?
yani iyi geçiyor. Biz baktığınız zaman Türkiye'deki basketbol ligindeki diğer takımlarına çok iddialı bütçelerle mücadele eden bir takım değiliz. Bizim misyonumuz farklı.
Hı hı.
Biz işte kendi şehrimizde yaşayan gençlerden kurulu bir altyapı. Bu altyapıdan yetişmiş oyuncular ve mütevazi bütçelerle kurulmuş yabancı oyuncularla beraber bir takım hedefliyoruz her sene. Bu takım hem rekabetçi aynı zamanda hem de Türk basketboluna da özellikle yeni oyuncu yetiştirme adına bazı sorumlulukları da almasını bekliyoruz. Bu oyuncuların gelişimi anlamında. Yine bu sene de öyle bir kadro kurduk. Türk basketbolunda Tofaş'ın şöyle bir yıllardan beri çizgisi var. Sürdürülebilir bir organizasyon kurmak istiyor. Türkiye'de de bana göre en büyük sıkıntı bu sporda. Biz sporda her zaman farkı parayı bulduğumuz zaman Getirilen oyuncular üzerinden, getirilen yetenekler üzerinden sahada bir fark yaratmaya çalışıyoruz ama son senelerde de gördüğümüz gibi artık eskisi kadar yetenekli Türk oyuncu yetiştiremiyoruz. Çok büyük dünya yıldızlarını aldığımızda sportif bir başarı elde ediyoruz ama onları kaybettiğimizde aynı çizgiyi yakalayamıyoruz. O anlamda Tofaş'ı burada sınıflandırırsak ligde şu anda 4. sıradayız. Bir dönem 17-18 tane maç kazandık üst üste. Avrupa Kupası'nda 13 maçın 10'unu kazandık. Yani bizim için belli bir çizginin üzerinde bir sezon. İnşallah 3 hafta lig var. O 3 haftayı da bu hafta sonu çok önemli bir Bahçeşehir maçı oynayacağız. Beşincilik, dördüncülük maçı. Onu da kazanırsak ilk 4'te bitirmiş olacağız.
Bu hafta sonu ile ilgili planlar yapıldı mı bu arada gençler? Hemen hocam araya girelim. Bakın bu hafta sonu oynanacak olan maç çok önemliymiş. Yani gerçekten pazar günü değil mi hocam maç?
Cumartesi.
Cumartesi mi? Gelebilirsem ben de geleceğim bu arada. Biz bunu yine söyleşi öncesinde konuşmuştuk. Sohbetini gerçekleştirdik. Eğer sizlerin de müsaitliği varsa Tofaş'ı desteklemek için sizleri de bekliyoruz bu arada. Hocam şimdi Türk basketbolunu konuşacağım. Altyapılarla ilgili sizlere sormak istediğim sorular da var. Belki Tofaş'ı bir kez daha değerlendirebiliriz ama festivalimizi de konuşalım istiyorum. Bu arada ben çok önemli buluyorum. Özellikle de süresi bakımından. Şu anda bizim ülkemizde böyle bir spor festivali, özellikle de amacına ulaşan, diliyoruz ki bütün illerimizde, bütün belediyelerimiz tarafından yapılır. Hocam amaç aslında çocukların, gençlerin yani vatandaşın spor yapmasını sağlamak. Sürenin tamamlanması da bu arada 19 Mayıs. Festival zaten şu anda da bütün hızıyla devam ediyor. Biz de biraz spor yapma kültürünün eksikliğinden bahsediyoruz hocam hep bütün konuşmalarımızda. Bu anlamda zaten Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin attığı bu adımı biz spor piyasası olarak çok kıymetli buluyoruz. Sizce bunun devamını nasıl getirebiliriz? Ülkemizde spor yapma alışkanlığını özellikle genç arkadaşlarımıza nasıl kazandırabiliriz? Bunu size bir spor insanı olarak öncelikle danışmak istiyorum.
Şimdi şunu söyleyeyim. Yani Tofaş konusunda tabii ki merak eden arkadaşlar varsa konuşuruz ama benim buraya gelme amaçlarımdan biri de benim için de büyük keyif. Yani ben de burada genç insanlarla bir anlamda bazı şeyleri paylaşma şansı buluyorum. Ve profesyonel spordan açıkçası profesyonel sporun yarattığı stresten, gerginlikten de müzdaribim, sıkılmış durumdayım. Yani burada sporu tanımak isteyen insanlar, işte bu tip organizasyonlar, yani bu amatör insanlar için, spor yapmak isteyen insanlar için müthiş bir fırsat. Çünkü biz bir şekilde geçmişten gelen sokakta spor yapma alışkanlığımızı kaybettik. Biz o jenerasyondan geliyoruz. Yani ben basketbolcu olduysam sokakta oldum. Yani o zaman bir kulüp takımında Bu kadar Türkiye'ye yayılmış her türlü oyuncuyu, yeteneği bulup da getiren kulüp takımları yoktu. Benim Büyükdere'de oturuyordum. Büyükdere'deyken bir tane çay bahçesi vardı. Çay bahçesinde belediye basketbol sahası yaptı. O gün ben hayatımda ilk basketbolcu olabilmek için bir potayı, yani futbolu her yerde oynayabiliyorsunuz. İki tane taş koyup iki kale yapıp onu oynayabiliyorsunuz ama basketbol için